Televizyon ve film yıldızı usta aktör Bob Odenkirk, Better Call Saul dizisinin setinde fenalaşınca apar topar hastaneye kaldırıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 58 yaşındaki aktör Bob Odenkirk, Better Call Saul dizisinin çekimleri için Los Angeles'taki sete gitti. Çekimler sırasında kendini kötü hisseden Odenkirk, bir anda yere yığıldı. Baygınlık geçiren oyuncuya ilk olarak set ekibi müdahale etti. Hemen Los Angeles'ta bir hastaneye kaldırılan usta oyuncu acil servise alındı. Salı günü rahatsızlanan Odenkirk'in tedavisine acil serviste devam edildiği bilgisine ulaşıldı. Usta oyuncunun hastaneye nakledilirken bilincinin açık olup olmadığı ise bilinmiyor. Bob Odenkirk, Better Call Saul dizisinde Saul Goodman karakterine hayat veriyor. 2015 yılında yayın hayatına başlayan dizi 5 sezondur devam ediyor. Dizinin 6 sezon çekimlerine Los Angeles'ta başlandı. Ünlü oyuncuya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.